Dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunuyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Şimdi sevgili dostlarım, bugünkü deste seçte klasik tarotum var, Osho tarotum var ve çay falım var. Evet, hakkımızda hayırlısı diyelim. Ben yine melek kartlarımı da bir karayım. Melek kartlarıyla da destek vereceğiz. Hayırlısı olsun bakalım. Şimdi klasik tarotla başlamak istiyorum. Klasik tarotu seçen sevgili dostlarım, bakalım size neler vaat ediyor bugün. Evet. Dostlarım, klasik tarotu seçen sevgili dostlarım, yorgunluğun ve yenilmişlik duygun tamamıyla kapanmış. Artık geçmişte bırakmışsın. Artık arkanda bırakmışsın. Hani diyoruz ya hep en kötüsü geride kaldı. Genel anlamda bugün diyeceksin ki artık en kötüsü geride kaldı. Ben dün de bıraktım yaşadıklarımı, geleceğe e, umutla bakıyorum. Geçmişi affediyorum diyeceksin. Çok acı çektirmiş olabilirler. Yorgunsun, bak burada yorgunsun. Bitkinsin. Nankörlüklerden acaba ben ne yaptım ya? Ben bu kadar insanın düşmanlığını çekmek için ya da ne bileyim bu eşim olabilir, partnerim olabilir. Ya ben ne yaptım ya? Ne yaptım da bu kadar bana topyekün düşman oldunuz? Hep bu sorular. Ama hep ne yapıyoruz biliyor musun? Geçmişte bırakıyoruz. Artık o onun kart viziti. O kötülük onların kendi kişilik bozuklukları. Onları orada bırakıyoruz ve burada yol alacağını düşünüyoruz. Bilinçaltına tohumları ekmişsin. Ben geçmişle vedalaşıyorum. Ve bir onu bir dolunayda yapmışsın sevgili arkadaşım. Bir dolunayda geçmişi sevgiyle bırakmışsın. Ne diyelim?
Dolunaylar iyileştirme dönemidir diyelim. <laughs> Zaten dolunaylarda neden ada çayı yapıp tütsü yapıyoruz hep? Geçmişi bırakmak için. Geçmişi bırakmışsın. Şimdiden tebrik ediyorum seni. Ve şurada bir hanım ağlıyor, sızlıyor geçmişte olanlara, belki kaybettiklerine, zamanı kaybettim, sevdiğim insanları kaybettim, neden böyle yaptım derken beraber kendini toparlıyor. Görüyor musun? Kendini toparlıyor. Artık toparlamam gerek. Artık bir yerlerden başlamam gerek diyor. Gerçekten de başlayacak. Toparlanacak on numara bir insansın. Gerçekten çok harika bir insansın. Kendini toplamayı başarıyorsun. Ve aslında mucizelere çok inanmıyorsun. Mantıklı, reel birisin ama günlük yaşamında eh, zaman zaman mucizeler yaşayacaksın. Çünkü zihnine ve bilinçaltına tohumlar ekmişsin. Bilinçaltın çok aktif ve bu yeşeren tohumlarla beraber mutlu bir evlilik yapacağını görüyorum. Ya partnerinle geçmişteki sorunları bıraktın ve çözdün, bugün güzel bir evlilik yapacaksın. Ya da artık bana hizmet etmeyen kalıpları geçmişte bıraktım deyip yeni bir insanla devam ediyorsun. Ya da sevgili dostum, ben kolektif bakıyorum. Binlerce kişi izliyor. Ya da burada evli birisi var, hanım ya da bey. Geçmişteki sorunları, geçmişteki şahısları bir köşede bırakıyor. Yuvanızı yıkmak isteyen eşin, partnerin ailesi olabilir. Başka bir kişi olabilir, başka bir kadın devreye girmiş olabilir. Onu geçmişte bırakıyorsun, affediyorsun ve yeni tohumlar ekiyorsun. Aynı zamanda bazı dostlarıma yeni evlilik, yani evlilikte iyileşme veya bekarsa yeniden başka birisiyle hayat yoluna devam etme ve hamilelik görüyorum. Ve geçmiş geçmişte kalmış. Harika, güzel şeyler yaşıyorsun. Kendi yaratımını kendin oluşturmuşsun. Tebrik ediyorum. Ve melek kartlarım neler söylüyor? Klasik tarot zaten her zaman harikadır da ben sizi sıkmamak için farklı tarotlar deniyorum ama rune kartları deniyor. Hepsi birbirinden güzel. Neyse. Geliyor. Grace ve Antonetta. Evet, tek değil çift olarak geliyorsun. Tek değil çift olarak geliyor demek ne demek dersen, ikili ilişkilerini şifalandırıyorsun.
Ya yeni bir partnerle ya da sorun yaşadığın partnerle veya eşinle ilişkilerini tamamıyla düzeltiyorsun. Mutlu son. Mutlu son, mutlu son. Gelelim Osho Tarot'a. Osho Tarot'u seçen sevgili dostum. Bakalım sende neler var? Anlatmaya çalışacağım. Osho Tarot'un da sihri bir başkadır. Yaşam olarak hani bize yaşam enerjisini çok direkt veren bir karttır. Sihrine ve uğruna her zaman inanırım. <laughs> Evet. <laughs> Bak böyle bir şey yok. Biraz evvel klasik tarotla baktık, dedik ki dolunay dedik. E, burada da bir dolunay çıkıyor. <laughs> Yani bir ile iki arasında tereddüt edenler aslında bir ile iki arasında pek bir fark görmedim ama tamam. Hayatım bak, e, ikinci numarayı seçenler, iki numaralı desteği Osho Tarot'u seçenler. Şurada dolunay, dolunay. Bilinçaltındaki bütün kirlerden arınmaya niyet etmişsin. Geçmişten arınmaya niyet etmişsin. Bakın görün dolunay. <laughs> Burada da dolunay çıktı. Geçmişten dersler aldım. Ben artık geçmişteki hataları yapmayacağım. Belki başkalarının da suçu olabilir ama iğneyi kendime batırıyorum dediğin dönem yaşıyorsun. Ve aynı zamanda iğneleyici sözler duymuş olabilirsin. Sıkıntılı olaylar yaşamış olabilirsin. Hep mi beni buluyor bu kötülükler, ne zaman bitecek dediğini duyar gibiyim. Merak etmeyesin. Hiç merak etme. Şu anda bir kurtarıcıya ihtiyacın olduğunu düşündüğün anda aman diyorsun. Kim bana ne yapabilir? Bilinçaltına öyle bir tohum ekiyorsun ki tamam diyorsun. İnsanlarla arama mesafeyi koyacağım ve bu sorun bana aittir. Ben çözeceğim diyorsun. Terzi kendi söküğünü dikiyor. <laughs> Terzi kendi söküğünü dikemez diyorsun ama terzi kendi söküğünü dikecek. Ve iki kalp bir olacak. Bilinç altında yarattığın olay şu. Ben kalbimin kırıklarını onarmak istiyorum. Ben artık şu anda yaşadığım ilişkide ya da artık noktalamaya çalıştığım ilişkide ne istediğimi biliyorum. Ben hedeflerimi biliyorum. Gerektiğinde yardım alıyorum. Gerektiğinde tek başıma başarıyorum. Ama hedefimi biliyorum. Hedefimden şaşmıyorum diyeceksin. Ve bir süre acı çekeceksin sevgili dostum. Beraberliğin bitmesi olabilir. Güzel günler yaşarken bir başkası devreye girmiş olabilir. Bakın cehennemin kapıları diyor. Sanki partnerin, eşin, kocan her neyse kendi cehennemini kendisi yaratmış. Ve nihai kaza geliyor peşinde sevgili arkadaşım. Bir dolunayda sevdiğin insandan ayrılacaksın. Onunla ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorsun. Ve ayrıldıktan sonra, sen ayrılma olayını gerçekleştirdikten sonra partnerinde büyük pişmanlıklar görüyorum. Büyük pişmanlıklar görüyorum. Ben çok değerli bir hazineyi kaybettim diyecek. Onun en değerli hazinesi sensin biliyor musun? Ben onu kaybettim diyecek. E gerçekten ve gerçekten eh, bir hayli sıkılmış gözüküyor partnerin. Bu kararı sen vereceksin ama. Sonra görüşmeniz olacak ama araya bir zaman giriyor. Sen soğumuş oluyorsun. İkinci ka- kart destesini seçen dostum. Eh, Osho Tarot'u seçen dostum. Seni kaybeden çok üzülecek ama sen kararını vermişsin. Çünkü o sana çok zor anlar yaşatmış. Defalarca ilişkiyi düzeltmek istemene rağmen hayır, senin kalbini kırmış, sana inanılmaz derecede acı çektirmiş ve şu anda da yollar ayrılıyor gözüküyor.
Bir daha barış olur mu? Sanmıyorum. Sen soğumuş gözüküyorsun. Ama zaman içerisinde olmaz olmaz. Olmaz deme hiç. Olabilir. Bakalım Osho kartını seçenlere ne diyor baş melek kartlarımız? Flona diyor ki şimdi meleklerinden yardım istediğin için eh, cennetin yardımı geliyor. Zamana ihtiyacın var diyor. Zaman içerisinde ilişkilerin düzelecek. Lütfen zamanı lehine kullanmayı becermen gerekiyor. Bunu yap. Sevgili arkadaşlarım, çay falını seçenlere geliyorum. Bakalım. Çay falını seçenler üç gün içerisinde bir sevinçli haberin var. Sanki iki kişi bir yerde oturmuş bir konuşma yapıyorlar. Bu e, cam fincanların en çok sevdiğim yanı bu. Böyle burada karşısını görebiliyorsun. Bakın göremiyorsunuz. Çok güzel gösteriyor. Kahve falı da çok güzel çıkıyor bu cam fincanlarda. Ben birkaç tane almayı düşünüyorum. Bakalım hayırlısı. Kırdık çünkü. <laughs> Birkaç tane almıştım da kırdım yani. Benim e, aceleciliğimden oldu. Tepsiyi devirmiştim. Neyse. Dostlar, şeffaf fincandan çok güzel çay falı çıkıyor. Bakıyorum, devam ediyorum. Şurada bir şeyleri ölçüyorsun. Bir cetvelle bir şeyler ölçülüyor. Sanki bir takım planlar yapıyorsun. Bu planların uyup uymaması önemli değil. Zaman içerisinde yerine oturturuz. Bir başlayalım diyorsun. Haklısın da. Önce bir başlasın. Dereyi görmeden paçayı çevirme. Planlarını hayata sokacaksın, devreye koyuyorsun ve gerçekten planların işliyor. Burada yine bereketle ilgili bir konu görüyorum. Çuvalların içerisinde buğdaylar, sanki bereketli dönemler seni bekliyormuş gibi. Bir engeli aşan keçi görüyorum. Keçi engeli açıyor sevgili dostlarım. Adeta inatçı birisi ya da Oğlak Burcu'ndan birisi olmaz denen bir şeyi başarıyor ve eğer çay falını seçen Oğlak Burcu sensen kesinlikle engeli aşıyorsun. Maddi manevi bolluğa doğru koşuyorsun. Onu söyleyebilirim. Şurada e, bir ev, çatılı bir yer, hayırlısıyla güzel bir ev alınacak. Bir yuva kuruluyor. Güzellikler sizden yana, onu söyleyebilirim. Burada bir meşale yanıyor. İki büyük dileğinin olacağını söyleyebilirim.
Mart ayı senin iki önemli olayı çözdüğün ay olacak ve arı görüyorum. Arı ve arı kovanı berekete kavuşuyorsun. Az bir parayla bir sermayeye başlıyorsun. Hayırlısıyla bunu çoğaltarak gidiyorsun. Güneş Koç burcuna geldiğinde bütün sorunlarını çözdüğünü görmekteyim sevgili arkadaşım. Güzellikler ve iyilikler senden yana, onu söyleyeyim. Şimdi bazı dostlarım şöyle söyleyebilirim. Deniz kenarında bir yerde gözüktünüz. Hayırlısıyla dalgalar sanki geliyor, dalgalar bir şey getiriyormuş gibi. Sanki geçmişten kalan bir şeyler bir burgaca girmiş de geliyor önüne. Geçmişte kalan yarım bir aşk varsa tamamlanıyor. Birkaç aydır görüşmedi ya da birkaç yıldır görüşmediğin bir kişi kesinlikle arıyor. Görüşmem var ve başında bir tac olduğunu görüyorum. Duygusal hayatta şifalanman olacak sevgili arkadaşım. Bu şifalanma sana çok iyi şeyler getirecek. Mutlu, huzurlu ve güzel geldin sevgili dostum. Sıkıntıları, üzüntüleri at. Hayırlısıyla güzel günler seninle olacak. Geliyorum tabağa. Masa başında üç kişi var. Bir iş hayatı bu. Çalışanlar görüyorum. Eh, sanki birileri seninle ilgili bir konuşma yapıyorlar. Biraz canın sıkılabilir. Haksızlığa uğramışsın. İftira gibi bir şey değil ama böyle bir sanki sana fazladan bir yük taşıtacaklar. Fazladan bir yük veriyorlarmış gibi. Biraz canın sıkılabilir. Biraz üzülebilirsin ama sonu ferah olacak. Duygusal hayatta iyileşen bir takım olaylar görüyorum. Burada genç birisiyle, genç bir insan yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında, yine aynı yaşlarda genç bir kız. Ee, bunlar kavuşuyorlar. Uzaktan geliyor kız. Saçları falan küt böyle. Çocuk daha çok ince bir yapıda falan. Böyle ince yapıda güzel bir insan. Birleşmeler görüyorum. Evladınız olabilir, bu siz olabilirsiniz. Birleşme ve mutluluk sizden yana gözüküyor. Ve bir at var, yavaş yavaş gidiyor. Sanki bir hedefe yavaş yavaş gideceksiniz, kademe kademe ama emin adımlarla gideceksiniz. Evet, melek kartlarına baktığımda Azure çıkıyor. Arzu ettiğin sona yaklaşıyorsun. Mutlu son çok yakın diyor. Bakın burada saat gösteriyor. Artık kısa bir süre kalmış kavuşmaya ve mutlu sona sevgili dostlarım. Mutlu son seninle olacak. Dostlarım, burada Bugün çay falı baktık. Osho Tarot baktık, klasik tarot baktık ve melek kartlarıyla destek verdik. Eğer beğendiyseniz lütfen likelamayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açın, abone olun. AstroCanan ben. WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Instagram AstroCanan Canoğlu. YouTube AstroCanan Canoğlu. Allah'a emanet olunuz.